Bandırmaspor yeni yönetim hedefleriyle ilgili basın mensuplarıyla bir araya geldi. Bandırmaspor Cinçukuru tesislerinde düzenlenen basın açıklamasında Bandırmaspor'un 26 kişilik yeni yönetiminin daha yüksek hedeflere sahip olduğunu ifade eden Bandırmaspor Kulübü Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mert Özmen, Onur Göçmez Başkanlığı'nda oluşan yönetim kurulu, kulübü yeni hedeflere taşımak için el birliğiyle çalışarak stratejik adımlar atmaya hazırlanıyor. Yeni kadro kulübü daha etkili bir şekilde yöneterek profesyonellik ve şeffaflık prensiplerine odaklanacaktır, dedi.
Öncelikle ben Mert Özmen, Teksüt Bandırmaspor'un ve Teksüt Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Bugünkü gündemimiz biliyorsunuz ki geçen hafta olağanüstü genel kurul yapıldı ve bu genel kurulda 12 asıl ve 12 yedek olmak üzere 24 kişilik bir Sayın Başkanımızın da seçtiği 24 kişilik bir ekiple beraber yeni Bandırmaspor yönetimine devam ediyoruz güçlü bir şekilde. Sayın Onur Göçmez'in yeni yönetimle ilgili hedefleri kulübü daha ileriye taşımak ve başarıyla dolu bir gelecekte inşa etmek için yeni sayfa açtığını belirtti. Yeni yönetimle beraber kulübün daha güçlenmesi ve taraftarlara daha yakın olmak adına bir görüş paylaşmıştı. Bu görüşle beraber yeni yönetim kadromuzun ana hedefleri profesyonel yönetim, Teksüt Bandırmaspor'un yeni yönetiminde kulübün daha etkin bir şekilde yöneterek profesyonellik ve şeffaflık prensibine dayanmakta. Sportif başarımız yönetimimizin Teksüt Bandırmaspor'u ligde üst sıralara taşımak, futbol takımımızın performansını arttırmak ve stratejik gelişmelerle teknik ekip ve yakın ilişkiler içerisinde olmak hedeflerimiz arasında. Toplumsal katılım ve iletişimde spor kulübünün şehrinin bölgesine sosyal temsilcileri olabilmesi amacıyla paydaşlarla ilişkilerinin daha da güçlenmesine destek sağlayabilecek stratejik çalışmalar sadece taraftarla değil, şehrin tüm paydaşlarının ilgili destek alabilecekleri, onları temsil edilebilecek ve sosyal etki alanına erişebilecek bir planlama sağlamaktır. Taraftarla ve ilişkileri güçlendirme konusunda kulüp taraftarla daha güçlü bir bağ kurmak için etkinlikler düzenleyerek iletişim kanallarını geliştirecektir.
Bu yeni yönetimle beraber taraftarlar ve kamuoyunu ile daha yakın iletişim kurarak kulübün geleceği konusunda hep birlikte hareket etmeyi, daha güçlü destek sağlayabilmek için iletişimi güçlendirmeyi hedeflemekte. Yeni yönetim kurulunu çalışmalarına başlarken Teksüt Bandırmaspor'un kulüp başkanı Onur Göçmez'in şu sözleri de aktif. Teksüt Bandırmaspor'u sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda bir topluluk. Bu bilinçle taraftarlarımıza ve Bandırmalılara daha yakın olmayı, kulübümüzü birlikte daha güçlendirmeyi ve şampiyonluklara doğru geleceğe yürümeyi hedeflemekte. Yeni dönemde ve yeni zaferlere yürümeyi hedef alıyoruz. Bu konuda özellikle siz yerel basının la beraber geçmiş dönemde daha az yapılmış ve yeni yönetimle ve benim de basın sözcülüğünde olduğum dönemde sizlerle daha şeffaf, daha yakın, iyi günde kötü günde her zaman bilgi aktarımı yapmayı hedeflemekteyiz.
Benim ismim Ceyhun Cihat Yıldırım. Besin Yem Anonim Şirketi'nin hem yönetim kurulu başkanıyım. Aynı zamanda Bandırmaspor'un basın sözcülüğü ve futbol şube sorumluluğuyla birlikte yönetim kurulu üyesiyim. Sezon başında güçlü takım mottosuyla, başkanımızın belirlediği güçlü takım mottosuyla başladığımız sezonda geldiğimiz noktada ne kadar doğru bir planlamayla, ne kadar doğru bir yapılanmayla başladığımızı, ne kadar doğru bir yolda yürüdüğümüzü açıkçası geldiğimiz noktada görüyoruz. İnsanların karamsarlığa kapıldığı gibi bir durum olmadığını aslında puan durumuna baktığı zaman şu anda 14 maçta alınan 7 galibiyet 5 beraberlikle 3. sıradayız. Ve bu hafta sonu oynanacak Kocaelispor maçına galip gelmemiz durumunda ki galip geleceğimize biz tüm yönetim kurulu üyeleri olarak, tüm teknik kadro olarak, tüm futbolcu olarak inanıyoruz. Kazandığımız takdirde ikinciliğe yükseleceğiz. İkinci ligden üçüncü lige düşme noktasından bu noktalara getiren Sayın Onur Göçmez'e başkanımıza ben Bandırma'nın bir ferdi olarak, bir Bandırma olarak teşekkür ediyorum. Bugün olağan durumları eleştirenlerin aslında bugün şampiyonluğa oynayan, Süper Lig'e çıkma noktasında olan yapılan tesislerle gelinen noktada hayal bile edemeyeceğini aslında herkes biliyor. Onun harici bu iş bir ekip işi aslında. Yani yönetim kurulundan burada çalışan personeline, teknik ekibine, sağlıkçısına, malzemecisine kadar. Yani piramidin en alt noktasından en üst noktasına kadar bir ekip işi.
Bu ekibi de ben Onur Başkan'ın çok doğru kurduğuna inanıyorum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun 1. Liginde şu anda en genç yönetim kurulu üyesi Bandırmaspor'un. Yani yaş ortalaması en genç ve genç ekibe görev veren bir başkanımız var. Öncelikle hem Mert arkadaşım adına hem diğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına hem de kendim adına Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizlere böyle fırsatlar verdiği için, bu görev ve sorumlulukları verdiği için, güvendiği için açıkçası. Yani yönetim kurulu ve ekibiyle de demiştim birliktelik bir iş diye. Fedakarlık yapıyoruz. Yani hepimiz burada aslında başkanımız en büyük fedakarlığı aslında başkan yapıyor. Yani aslında bu işin bir ekip işi olabileceğini zaten kendisi de yani söylüyor. Yani bu iş bir ekip işi. O yüzden ben buradan bir de mesaj vermek istiyorum. Kümede kalsın yeter denilen kadroyla final oynattığını zannedenlere bu işin tesadüf olmadığını, bu başarının tesadüf olmadığını bir kez daha yenilemek istiyorum. Hatırlatmak istiyorum. Başkanımız Onur Göçmez sezon başında Twitter yolu üzerinden bir mesaj yayınlamıştı. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi'nin çok enteresan ve zor bir lig olduğunu bahsetmişti. Dün de Gençler Birliği'nin hocası Sinan Hoca da aynı söyledi. Süper Lig'den bile zor bir lig 1. Lig diye. Çünkü sezona, yani lige ilk defa çıkan bir takımın bile şampiyon olabileceği bir lig. Enteresan sonuçların alınabileceği bir lig. Yani görüyorsunuz işte ligin en üst noktasında ilk 3 sırasında yer alan takımların bile en alt sıralarda yer alan takımlara puan kaybettiğini görüyorsunuz. Bu uzun bir yol, meşakkatli bir yol. Bu uzun yolda sabırlı olan, güçlü olan ve dik duran, takımına güvenen şehirler Süper Lig'e çıkmaya muvaffak olacaktır. Benim inancım bu şekilde. Bunun haricinde şimdi biliyorsunuz Başkanımız Onur Göçmez Beşiktaş gün birlik olma günüdür. Tekrar söylüyorum. Gün birlik olma günüdür. Bu uzun yolda güçlü olan, ayakta duran Süper Lig'e çıkmayı başaracak. Bunu yapabilen camialar çıktı daha önce. Bu yıl da böyle olacak. O yüzden bütün şehri Bandırmaspor'u desteklemeye davet ediyorum. Bir cevap veremiyorum. Yani bugün ilk üçe oynayan bir takımın, şampiyonluğa oynayan, Süper Lig'e çıkmaya oynayan bir takımın taraftarının seyirci ortalaması 1500-2000'lerde olamaz yani. Biz hiç daha 5000 seyirci ortalaması görmedik. Değil mi Uğur abi?
Doğru söylüyorsun.
Yani inanın oyunculara da bir cevap veremiyorum. 180 bin nüfusun yaşadığı bir şehirde inanın 1000-2000 kişinin bir maça gelmesi açıkçası utanç verici. Yani sosyal medyada yorum yapmak yerine maça gelerek orada desteklemesini rica ediyorum bütün Bandırma taraftarlarından da.
Gelelim cumartesi günü oynanan maça. Şimdi eleştirilerden biri de o oldu. Yani çok geç duyuru yapıldı, çok geç tepki verildi. Bakın Bandırmaspor yönetimi, az önce Mert arkadaşımız da söyledi. Yani şu anda 26 kişilik bir ekip var ve herkesin bir görevi var. Ve öyle bir organizasyon şeması var ki futbol şubesinden basınına, stadına, antrenman tesisine her görevin aslında belli grupları var. Grup grup ayırdı başkanımız. Yani bir basın metni hazırlanacaksa, yayınlanacaksa bunu bir kişi, başkan veya herhangi bir kişi belirlemiyor. Yani bunun tartışacak bir konu yok zaten. Hakemin biz iyi niyetli olduğunu zaten düşünmüyoruz Bandırmaspor yönetimi olarak. O yüzden ben tekrarlıyorum. Yani bu şehirde yaşayan herkesin dil, din, ırk, mezhep, parti, menfaat fark etmeksizin Bandırmaspor çatısı altında birleşmesi gerekiyor. Bunu görüyorsunuz yaşanan olaylarda. Ayrıca biliyorsunuz geçen sezon oynadığımız bir Altınordu maçı vardı. Bu maçta katledildik yani. Hiç tartışması yok. Ayyuka çıkmıştı artık bu Bandırmaspor'un önünü kesme hareketi. Bugün geldiğimiz noktada Tuzla Spor maçında da bu tescillendi. Yani buradan Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerine, Merkezi Hakem Kurulu yetkililerine sesleniyorum. Gerekeni yapın. Çünkü milyonlar harcanıyor. Yani bahsettiğimiz rakamlar 1-2 milyon değil, milyon eurolar harcanıyor. Takımlar kuruluyor, emek veriliyor ve bu emek heba ediliyor. Biz maça çıkıyoruz. Burada taraftara tek düşen iş gelip takımı desteklemek. Yani o sahada oynayan oyuncuların bu şehrin şampiyonluğa inandığını, bu şehrin bu takımı desteklediğini, Süper Lig'e çıkmasını istediğini hissetmesi lazım. Yani motivasyon sadece oyuncuların zamanında maaş almasıyla veya işte takım maç öncesi konuşmasıyla olmaz. Yani saha içi yönetimi ve yönetimi kaybetti hakem zaten. Yani rakip takımın bir yöneticisi kulübeden kırmızı kart gördü. Sahanın ortasından gitti. Hakem sadece seyretti. Yani pozisyonlara zaten değinmek istemiyorum bile artık. Yani gerçekten inisiyatif alınacak her kararda rakibe verdi kararları. Yani gol pozisyonu olan bir pozisyonda maçı durdurdu. Yani dediğim gibi ama bunları yaşanmamasını istiyorsak biz güçlü bir camia olmak zorundayız. Bakın.